Şimdi ben Doktor İlhami Kaymaz, Kızılay Kan Merkezi'nde çalışıyorum hekim olarak. Biz e, bildiğiniz gibi zaman zaman Balıkesir içerisinde kan faaliyet, kan alma faaliyetlerinde bulunuyoruz. E, bu da bunlardan birisi. Bugün tabii müftülükle, müftülüğümüzün desteğiyle buradayız. E, bu nedenle müftümüze, müftülüğümüze çok teşekkür ediyoruz. Yani Balıkesir'in kan ihtiyacını karşılamada bize destek oldukları için. E, Balık, e, biz Kızılay Kan Merkezi olarak Balıkesir ve ilçelerinin tüm kan ihtiyacını biz karşılıyoruz şu anda. E, devlet hastaneleri e, ve diğer özel sağlık kuruluşları da dahil bütün ihtiyacını biz karşılıyoruz. Bu sene e, yıllık hedefimiz yirmi dokuz bin idi. E, bu hedefi tutturmaya üç dört bin gibi bir rakam kaldı. Bu Balıkesirlerin sayesinde oluyor. Bu hedefi tutturmak için de bu tür organizasyonları zaman zaman gerek kendimiz gerekse e, kurumlarımızın desteğiyle yapıyoruz. Şimdi bildiğimiz gibi kan e, sürekli bir ihtiyaç. Acil durumlarda değil de sürekli e, ihtiyaç hissedilen bir e, şey ve yapılamayan, ilaç olarak yapılamayan bir madde. E, dolayısıyla kaynağı sadece insan ve insanlardan almak zorundayız. Başka bir kaynağımız yok. Dolayısıyla Balıkesir'in e, biz e, bu konudaki duyarlılığından son derece memnunuz. E, oldukça gittiğimiz yerlerde ilgi, ilgi son derece yoğun. E, yoğun bir katılım oluyor. E, teşekkürler alıyoruz, destek alıyoruz halkımızdan. Bu nedenle teşekkür ediyoruz kendilerine.